Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali eş-Şems Suresi 1 ile 15 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. 91 Eş-Şems, Kadir Suresi'nden sonra Mekke'de inmiştir. 15-15 ayettir. Adını, surenin ilk kelimesi olan ve güneş anlamına gelen Şems'ten alır. Bu surede insanın yaratılışında var olan iki özellik ele alınır, iyilik ve kötülük. İnsanın yaratılışında, iyi olmakta kötü olmakta kabiliyet olarak vardır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Güneşe ve kuşluk vaktindeki aydınlığına. 2. Güneşi takip ettiğinde aya. 3. Onu açığa çıkarttığında gündüze. 4. Onu örttüğünde geceye. 5. Gökyüzüne ve onu bina edene. 6. Yere ve onu yapıp döşeyene. 7. Nefse ve ona bir takım kabiliyetler verene. 8. Sonra da ona iyilik ve kötülükleri ilham edene yemin ederim ki. 9. Nefsini kötülüklerden arındıran kurtuluşa ermiştir. 10. Onu kötülüklere gömen de ziyan etmiştir. 11. Semud kavmi azgınlığı yüzünden Allah'ın elçisini yalanladı. 12. Onların en bedbahtı, deveyi kesmek için atıldığında. 13. Allah'ın Resulü onlara, Allah'ın devesine ve onun su hakkına dokunmayın, dedi. 14. Ama onlar, onu yalanladılar ve deveyi kestiler. Bunun üzerine Rableri günahları sebebiyle onlara büyük bir felaket gönderdi de hepsini helak etti. 15. Allah, bu şekilde azap etmenin akıbetinden korkacak değil ya. Sadak Allahu Azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.